Merhaba, ben İlayda. Bugünkü videomuzda Aristoteles'ten bahsedeceğiz. Ama öncelikle intro gelsin. Aristoteles, mantık, fizik, biyoloji, zooloji, astronomi, metafizik, etik, estetik, ruh, psikoloji, dil bilim, ekonomi, siyaset ve retorik gibi pek çok konuyu ele almış Yunanlı bilim adamı ve filozoftur. Hayatı. O dönemde gayet yaygın bir isim olan adının anlamı en iyi amaç, gaye olan Aristoteles'in hayatıyla ilgili bilgiler oldukça sınırlı ve antik çağdan günümüze kalan belgeler de oldukça spekülatif olan Aristo'nun M.Ö. 384 veya 385'te günümüzde Atnos Tepesi olarak adlandırılan tepenin yakınlarında ufak bir Makedonya kenti olan Stageira'da Makedonya Kralı 2. Filip hekimi olan Nikomakhos'un oğlu olarak dünyaya geldiği düşünülmektedir. M.Ö. 367 veya 366'da 17-18 yaşında Platon'un Atina'daki akademisine girmesiyle Platon'un en parlak öğrencilerinden biri olan Aristo, Platon'un okulundayken okuma tutkusuyla tanındığı ve okuyucu lakabı edindiği söylenir. Helenistik dönemden önce felsefe daha çok karşılıklı konuşma ve tartışma biçiminde yapıldığı için Aristo'nun metinlere yönelmesi farklı bir etkinlik olarak görülmüş olabileceği gibi bu lakap daha sonraki Aristo okurları tarafından Aristo'nun metinlerin kendinden önceki filozoflara göndermelerle dolu olması nedeniyle verilmiş de olabilir. Bu dönemde hiçbiri günümüzde bütünüyle kalmamış olan diyalogları yazmaya başladığı düşünülmektedir. Platon M.Ö. 347'de öldüğünde akademinin başına yeğeni Speusippos geçmiştir. Aristo'nun Atina'da ayrılması genellikle bu durum temel neden olarak gösterilse de o dönemde Makedonya'nın güçlenmesi ve diğer Yunan şehir devletlerini tehdit etmesi sonucu gelişen Makedon düşmanlığının da Atina'dan ayrılmasında etkili olduğu düşünülebilir. Ksenokratlas'la beraber bulunduğu Assos kentinin tiranı Aternavuslu Hermes'in yanına danışman olarak gider. Bu sırada en önemli öğrencilerinden biri olan Theophrastus'la beraber özellikle Midilli Adası'nda hayvanlar, bitkiler ve coğrafya hakkında pek çok gözlem, inceleme ve deney yaptığı, bu konulardaki metinlerini dolduran örneklerin çoğunu bu dönemde topladığı düşünülmektedir. Midilli'deyken Hermes'in yeğeni ya da evlatlık kızı Pythias'la evlenir ve yine Pythias adında bir kızı olur. 343'te Pella'daki Makedonya Kralı 2. Filip'in sarayına danışman olarak gider. Burada Filip'in oğlu İskender ve daha sonra ordusunda general ve İskender öldükten sonra sırasıyla biri Yunan Yarımadası'nda, diğeri Mısır'da kral olarak Cassander ve 1. Batlamyus'a hocalık yapar. Antik çağ filozoflarının hayatları ile ilgili çoğu rivayete dayanan bilgilerden oluşan bir biyografi kitabı yazmış olan Diogenes Laertius, 341 yılında Perslerin eline düşen Hermes'in öldürülünce Aristo'nun Delphi'de ona bir anıt yaptırdığını ve bu anıta onun anısına bir şiir yazdığını aktarır ve şiirde yer verir. Aristo'nun Perslere karşı etnik ayrımcılık yaptığı, Yunanları Perslerden daha üstün gördüğü, öğrencilere Yunanlara karşı iyi davranan fakat aynı düzeyde Perslere kötü davranan lider olmaları gerektiğini öğrettiği söylense de ancak zaten Pers düşmanlığı ve dostuna iyi düşmanına kötü davran normu Antik Yunan toplumunda Aristo'ya kadar en az 200 yıldır yaygın biçimde görülmektedir. Ayrıca Aristo felsefesiyle öğrencilerinin liderlikleri arasında net bir örüntü görülmemekte. Aristo'nun bu dönemde seçkin öğrencilerine ne öğrettiği bilinmemektedir. Filippi'nin ölümüyle M.Ö. 335 yılında İskender Makedonya kralı olduğunda Aristoteles Atina'ya dönüp daha öncesinde de felsefe amacıyla kullanılmış bir yer olan Atina kent merkezine yakın Lykonia'da kendine ait bir felsefe okulu kurar ve takipçilerine ya Aristo öğrencileriyle dolaşarak tartıştığı için ya da bir tür çevresi sütunlarla çevrili avlu ya da galeri olan mimarinin ardından dolayısıyla peripatetikler denmiştir. Burada 12 sene ders veren Aristo, eşi Pythias ölünce Hercules'le evlenir ve Nikomakos adında bir oğlu olur. Günümüzde kalan metinlerinin çok büyük ihtimalle bu dönemde Aristo ya da öğrencileri tarafından yaptıkları tartışmalara dair notlar olduğu ve okul dışında paylaşılmadığı düşünülmektedir. Milattan önce 323'te Büyük İskender'in ölmesi sonrası Atina'da Makedon karşıtı bir tepki dalgası oluşunca Makedon olan Aristoteles'e karşı dine saygısızlık davası açılması söz konusu olur. Bu ölümlüyü Hermenes'i anısına bir ilahi yazarak ölümsüzleştirmekte itham edilir. Bunun üzerine Aristoteles, Sokrates'in yazgısını paylaşmak yerine Atina'yı terk etmeyi seçer. Kendi deyişiyle Atinalılara felsefeye karşı ikinci bir suç işlemeleri fırsatını tanımak istemez. Annesinin memleketi olan Evboya adasındaki Helke'ye sığınır. Ertesi yıl M.Ö. 322'de 62 yaşında hayatını kaybeder. Ve evet, bu videoda çok kısa bir şekilde Aristoteles'in hayatından bahsettim. Sonraki videolarda Aristoteles'in mantığından, bilgi felsefesinden, madde ve formdan, varlığın dört nedenini ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Çekmemi istediğiniz video fikrini yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ben İlayda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.